Evet değerli arkadaşlar, yine bir dersime hoş geldiniz. Ben coğrafya öğretmeni, haritalarla Coğrafya Soru Bankası yazarı Ömer Seyfettin Geçer. Açı Eğitim Kurumları'nın coğrafya öğretmeniyim sevgili arkadaşlar. Şimdi bugün de arkadaşlar sizlere haritalarla ilgili sorular ne yapacağız? Çözeceğiz. Ve ilk haritamız arkadaşlar ekranda da görüyorsunuz. Bakın, volkanik dağların dağılışı. Neyin dağılışıymış? Volkanik dağların dağılışı. Hemen yazdım. Bakın, volkanizma ya da volkanik dağların nedir? Dağılışı diyelim. Volkanik dağlar diye haritamıza bir başlık ne yaptık? Attık. Peki Türkiye'de volkanizmaya baktığımızda al kalemi eline arkadaşlar. Hemen şuraya gel ve şurası volkanizma. Yani Türkiye'nin en genç volkanları. Yazıyorum. Neresi arkadaşlar bunlar? Kula volkanları. Neresiymiş? Kula volkanları diyoruz. Peki nerededir Kula volkanları? Manisa'da. Nerede arkadaşlar? Manisa'da diyoruz. Bakın Manisa'da Kula volkanları Türkiye'nin en genç volkanlarıdır sevgili arkadaşlar. Peki ikinci şey ise arkadaşlar volkanik dağlar nasıl meydana gelir ya da nerede daha fazladır? Hemen yazdık bakın. İç Anadolu bölgesinde arkadaşlar bir kırık boyunca nereden nereye? Özellikle güney arkadaşlar, güney batıdan kuzey doğuya doğru uzanış doğrultusu gösteren volkanik dağlar. Eğer sorarsa size İç Anadolu bölgesinde volkanik dağlar nedir? Fazladır. Nerede fazlaymış sevgili arkadaşlar? İç Anadolu bölgesinde fazladır. En fazla volkanik dağların bulunduğu bölge. Peki bunların isimleri nelerdir diye sorduğumuzda arkadaşlar bir Karadağ. İkincisi arkadaşlar yazdık. Bakın Karadağ hemen haritamızın üzerine. İkincisi ise Karacadağ volkanı. Karacadağ, Karaca. Evet. Karacadağ yazdım. Bakın. Özellikle arkadaşlar Hasan Dağı, bakın Hasan Dağı ve Melendiz Dağı. Neresiymiş arkadaşlar? Melendiz Dağı ve en yüksek yeri ise Erciyes Dağı. Neresi arkadaşlar? Erciyes Dağı. Ve Erciyes, Melendiz, Hasan Dağı ve Karadağ ve Karacadağ olmak üzere İç Anadolu bölgesindeki volkanik dağlardır. Yine Güneydoğu Anadolu bölgesine baktığımızda yine aynı isimle Karacadağ volkanı arkadaşlar, Güneydoğu Anadolu bölgesinde Karacadağ volkanı. Bir diğer nokta Nemrut arkadaşlar, Doğu Anadolu bölgesinde Nemrut Dağı, Süphan Dağı arkadaşlar, Süphan. Yine Tendürek Dağı yazdım. Bakın harita üzerinde Tendürek ve Ağrı Dağı.
Ve bunlara baktığımızda dikkat edeceğimiz noktalardan bir tanesi arkadaşlar, bakın İç Anadolu, Doğu Anadolu, yine Güneydoğu Anadolu bölgesinde ve bir volkanik arazi olan Kula volkanlar ne yapmış olduk? Haritamızın üzerine yerleştirmiş olduk. Peki hocam bu volkanizma nasıl oluşur? İç kuvvetlerin içerisinde arkadaşlar şöyle hemen kodlayalım ve özellikle iç kuvvetlerde yeryüzünden magmadan alan, enerjisini magmadan alan, yeryüzünün zayıf ve çatlak yerlerinden çıkan arkadaşlar, yeryüzünün zayıf ve çatlak yerlerinden yeryüzünü ne yapar? Şekillendiren kuvvetlere biz ne diyoruz? Volkanizma diyoruz. Peki kaçıncı zamanda oluşmuştur bu volkanik faaliyetler ya da Türkiye'de volkanizma kaçıncı faaliyettir diye sorduğumuzda kaçıncı zamandır? Üçüncü jeolojik zamanda şu anda sönmüş, aktif olmayan volkanlar nedir? Fazladır. Ve dikkat edeceğimiz noktalardan bir tanesi İç Anadolu bölgesinde volkanik dağlar nedir? Fazladır arkadaşlar. İç Anadolu bölgesinde volkanik dağlar fazladır. Hepsinin ortak özelliği ise aktif ne yapmaması, olmaması. Hiçbiri aktif değildir sevgili arkadaşlar. Nedir? Aktif değildir. Ve şu anda Türkiye'de volkanik depremler ne yapılmaz? Görülmez. Volkanik depremler ne yapılmazmış arkadaşlar? Görülmez diyoruz. Volkanik depremler ne yapılmıyor? Görülmüyor. Ve dikkat, özellikle volkanik depremlerin görülmemesi de ve aktif olmaması yanında arkadaşlar bunlar nasıl oluşurlar? Püskürmeyle oluşurlar. Neyle oluşurlarmış? Püskürmeyle ne yaparlar? Oluşurlar diyoruz. Bir iç kuvvettir volkanizma. Evet, iç kuvvetlerin içerisinde şurada yazdım. Bakın volkanizma dedim ve özellikle iç kuvvetlerin içerisinde en önemli maddelerden bir tanesi volkanik faaliyetler. Peki püskürmeyle oluşuyorlar. Volkanik depremler Türkiye'de yok. Aktif değillerdir. Kaçıncı zamanda oluşmuşlardır? Üçüncü jeolojik zamanda arkadaşlar oluşmuşlardır diyoruz. Üçüncü jeolojik zamanda oluşan doğal arkadaşlar volkanizma diyelim. Peki bu volkanizma faaliyetlerine baktığımızda özellikle bölgelerinin en yüksek yerleridir. Mesela Erciyes Dağı'nı alalım elimize. Erciyes Dağı'na baktığımızda arkadaşlar özellikle İç Anadolu bölgesinin en yüksek yeridir. Evet, 3. dönemde oluşmuştur ve çevresinde arkadaşlar, çevresinde özellikle yayla turizmi, bakın yayla turizmi ve ne gelişmiştir arkadaşlar? Kış turizmi ne yapmıştır? Gelişmiştir. Bakın kış turizmi, kayak turizmi ve yayla turizmi ne yapmıştır? İç Anadolu bölgesinin en yüksek yerinde Erciyes'te ne yapmıştır? Gelişmiştir diyoruz. Peki hocam volkanizmanın bulunan yerlerde, volkanik faaliyetlerin bulunduğu yerlerde nüfus fazla mıdır diye sorduğumuzda bir, verimli alanlardır arkadaşlar. Bakın verimli alanlardır. Püskürmeyle oluşmuşlardır. Onun için de tarımsal alanda kullanılan topraklar burada nedir? Fazladır arkadaşlar. Ama en belirleyici şey her zaman iklim olduğu için de bazı volkanik dağların etrafında arkadaşlar tarımsal faaliyetler nedir? Yoktur diyebiliriz. Ama Erciyes'e baktığımızda yayla turizmi, kış turizmi ne yapmıştır? Gelişmiştir diyebiliriz sevgili gençler. Ve bunu nasıl kodluyoruz? Bakın İç Anadolu bölgesindeki volkanik dağları Kekeme Hasan diyoruz. Ne diyoruz? Kekeme Hasan. Peki Kekeme Hasan kim arkadaşlar? İç Anadolu'daki volkanik dağların nedir? Kodudur. Bir arkadaşlar İşte Hasan Dağı, yine Erciyes Dağı, arkadaşlar Melendiz ve Karadağ ve Karacadağ olmak üzere bu kodu ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Kekeme Hasan İç Anadolu bölgesindeki volkanik dağların arkadaşlar kodu. Peki Doğu Anadolu bölgesine geldiğimizde haritamızda hemen ne diye kodluyoruz? Nesti ya da Nesta diye kodluyoruz. Nemrut, Süphan, Tendürek ve Ağrı ve özellikle sönmüş volkanlardan oluşan ikinci en fazla volkanik dağların bulunduğu bölge ise Doğu Anadolu bölgesidir. Peki hocam volkanik dağların etrafında maden ya da volkanizmanın bulunduğu yerlerde maden var mıdır diye sorduğumuzda evet, volkanik alanlarda maden çeşitliliği de nedir arkadaşlar? Fazladır. Örneğin maden çeşitliliğinin fazla olduğu bölgelerden bir tanesi Doğu Anadolu bölgesi. Türkiye'nin en fazla maden çeşitliliği olan bölgesi neresi? Doğu Anadolu bölgesi. Yine Nemrut, Süphan, Tendürek, Ağrı gibi dağların bulunduğu yerde arkadaşlar volkanizma ya da maden çeşitliliği nedir? Fazladır. Ve şunu karıştırmıyoruz. Özellikle volkanik dağların en fazla olduğu bölge neresi? İç Anadolu. Ancak volkanik arazinin en fazla olduğu bölge neresidir diye sorarsa volkanik arazi ile arkadaşlar volkanik dağları ne yapmayalım? Karıştırmayalım. Eğer sorarsa volkanik araziler hangi bölgede fazla? Doğu Anadolu bölgesinde fazla. Volkanik dağlar ise İç Anadolu bölgesinde fazladır. Peki hocam maden çeşitliliği ne yapıyor? Volkanizma arttırıyor. Ne arttırıyormuş? Volkanizma maden çeşitliliğini ne yapıyor? Arttırıyor. Bazı volkanik dağlarda özellikle arkadaşlar yayla turizmi ve kış turizmi ne yapmıştır? Gelişmiştir. Örneğin az önce söylediğim gibi Erciyes Dağı çevresinde yayla turizmi ve kış turizmi ne yapmıştır arkadaşlar? Gelişmiştir diyoruz. Peki neresi burası? Erciyes ve çevresi. Şimdi özellikle arkadaşlar hemen hepsinin ortak özelliği hiçbiri aktif değildir. Hepsinde arkadaşlar verimli topraklar ne yapar? Bulunur. Püskürmeyle oluşmuşlardır ve Türkiye'de volkanik depremler nedir arkadaşlar? Yoktur. Ve tarımsal verimliliği nedir? Yüksektir. Özellikle üzüm tarımı için arkadaşlar üzüm ve patates tarımı için uygun alanlardır. Yine özellikle üzüm tarımının Nevşehir ve çevresinde gelişmesinin sebebi Volkanik araziden ya da volkanik topraklardan ne yapar? Kaynaklanır. Peki bölgelerinin en yüksek yerlerdir. İç Anadolu'da Erciyes Dağı en yüksek. Türkiye'nin en yüksek dağı arkadaşlar Ağrı Dağı. Bunu ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Özellikle dikkat edeceğimiz noktalardan bir tanesi Ağrı Dağı en yüksek yerlerden bir tanesi sevgili arkadaşlar. Ve özellikle Ağrı Dağı en yüksek, Erciyes Dağı en yüksek diyebiliriz. Peki Güneydoğu Anadolu bölgesinde volkanik dağ var mıdır? Karacadağ volkanı ve bu da arkadaşlar yükseltisi 1957 metre. Yine 4000 metreye yakın Erciyes Dağı arkadaşlar, Ağrı Dağı işte 5137 metrelik yükseltiyle nedir? Türkiye'nin en yüksek alanlarını ne yapar? Oluştururlar. Hangi zamanda oluşmuşlar? Üçüncü zamanda arkadaşlar jeolojik devir olarak püskürmeyle oluşmuşlardır. Volkanik depremler ne yapılmaz? Türkiye'de görülmez. Hiçbiri aktif değildir ve verimli midir arkadaşlar? Evet. Maden çeşitliliği fazla mıdır? Evet. Yine volkanizmadan dolayı maden çeşitliliği fazladır diye sorarsa arkadaşlar bu da nedir? Doğrudur diyoruz. Peki Türkiye'nin en genç volkanları neresi? Türkiye'nin ilk jeoparklarından bir tanesi olan Kula volkanları. Hangi bölgede arkadaşlar volkanizma görülmez derse yine Akdeniz ve Karadeniz bölgesinde özellikle volkanik püskürme dağları ne yapılmaz? Görülmez. Peki volkanizmanın çıktığı yere ne diyeceğiz arkadaşlar? Yine krater diyeceğiz. Şuraya yazıyoruz bakın krater. Özellikle krater deyince aklımıza ne gelecek? Volkanizmanın çıktığı yer ve krater dediğimizde bunun arkadaşlar krater gölleri hangi bölgede yoktur? Karadeniz bölgesinde. Yine şöyle baktığımızda Meke Tuzlası Türkiye'nin Mağar Gölü'dür. Yine özellikle Isparta çevresinde arkadaşlar Gölcük, yine Nemrut Dağı'nın tepesindeki Nemrut Gölü de neye nedendir arkadaşlar ya da neye örnektir? Volkanik göllere örnektir, krater göllere örnektir. Ve özellikle Kaldera Gölü, Nemrut Gölü, yine Mağar Gölü ise yine Karacadağ volkanının tepesinde Konya'da bulunan Meke Tuzlası olarak ne yapılır? Nitelendirilir diyelim. Peki bu dağların tepelerinde kalıcı buzula rastlanır mı arkadaşlar? Bakın bazılarında kalıcı buzula rastlanır. Örneğin Hasan Dağı ve nedir? Erciyes Dağı'nda, Ağrı Dağı'nda, Tendürek Dağı'nda, Süphan Dağı'nda yıl boyunca erimeyen kalıcı buzullara ne yapılabilir? Rastlanabilir sevgili arkadaşlar. Türkiye'deki volkanik dağların dağılışı bunlar. Şimdi hemen arkadaşlar biraz önceki verdiğimiz evet, volkanik dağlar arkadaşlar. Şöyle baktığımızda volkanik dağlar ne yapıyoruz? Görüyoruz. Şimdi tekrar alalım. Siliyorum haritamı ve volkanizmayı arkadaşlar hangi soru tipleri eşiğinde ne yapacağız? Tekrar ne yapacağız? Değerlendireceğiz. Sildik. Bakın Ve özellikle volkanizma Türkiye'de etkili midir diye sorduğumuzda şu anda aktif bir volkanizma yoktur. Ve volkanik depremler ne yapılmaz? Türkiye'de görülmez sevgili arkadaşlar. İkinci haritamıza baktığımızda ise yine volkanik dağların dağılışını görüyorsunuz. Ve şuraya ne yapıyorum? Çiziyorum. Bakın Kula volkanları Türkiye'nin en genç volkanlarıydı ve özellikle haritalarınızda buraya ne yapıyorsunuz? Dikkat ediyorsunuz. Yine dikkat arkadaşlar, Karadağ, Karacadağ, özellikle Hasan Dağı, Melendiz Dağı ve Erciyes Dağı ise İç Anadolu bölgesindeki bulunan volkanik dağlardır. Peki hocam bu volkanik dağlardan nasıl sorular gelir demiştik? Bir, iç kuvvette, bunu unutmuyoruz arkadaşlar. İç kuvvette ve özellikle yerin zayıf ve çatlak yerlerinden yeryüzüne çıkarak arkadaşlar yeri şekillendiren kuvvetlerdir diyelim. Ve Türkiye'nin özellikle en fazla volkanik dağının bulunduğu bölge İç Anadolu bölgesi, ikinci bölge ise arkadaşlar Doğu Anadolu bölgesi. Ve burayı nasıl kodlamıştık? Dedik ki Kekeme Hasan. Bakın Kekeme Hasan demiştik arkadaşlar. Kekeme Hasan diyoruz. Peki Kekeme Hasan bir Hasan Dağı, yine Karacadağ, yine arkadaşlar Karadağ, yine Melendiz Dağı ve arkadaşlar Erciyes Dağı olarak ne yaparız? Nitelendiririz. Bakın Erciyes, Melendiz, Karadağ, Karacadağ ve Hasan Dağı. Hangi bölge? İç Anadolu bölgesi. Peki geldim buraya. Doğu Anadolu bölgesindeki volkanik dağlarımız neydi? Nemrut yazdım arkadaşlar. Nemrut bakın. Yine özellikle Süphan arkadaşlar, Süphan, Tendürek Dağı ve Ağrı Dağı. Bunların hepsi arkadaşlar volkanik dağlardır. Nemrut, Süphan, Tendürek ve Ağrı Dağları özellikle arkadaşlar volkanik dağlara nedir? Örnektir. Peki dedim ki özellikle dikkat, bunlar neyle oluşmuşlardır? Püskürmeyle oluşmuşlardır. Püskürmeyle ne yapmışlardır? Oluşmuşlardır. Bunu da yazdık. Peki hangi topraklar ya da verimli midir? Evet, volkanik araziler verimlidir arkadaşlar. Özellikle verimlidir. Sıcak su kaynakları var mıdır? Evet, bazılarında bulunabilir. Sıcak su kaynakları bakımından bulunabilir arkadaşlar. Verimli arazilerdir. Püskürmeyle oluşurlar. Hiçbiri neydi? Aktif değildir. Nedir arkadaşlar? Aktif değildir diyelim. Aktif olmadığından dolayı. Kaçıncı zaman? Özellikle 3. jeolojik zamanda oluşmuştur. Tersiyer'de Kula volkanları Ege bölgesinde, yine Kekeme Hasan, yine Karadağ, Karacadağ, Hasan, Melendiz Dağı, Erciyes Dağı, bunlar İç Anadolu bölgesinde. Bir diğer nokta ise Nemrut, Süphan, Tendürek ve Ağrı Dağları ise Doğu Anadolu bölgesinde ne yapmaktadır? Bulunmaktadır. Güneydoğu Anadolu bölgesinde ise yine aynı dağ ismiyle Karacadağ volkanı bulunmaktadır arkadaşlar. Ve Karacadağ dediğimizde özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesi aklımıza ne yapsın? Gelsin.
Peki hocam turizm gelişmiş midir derse volkanik arazilerde, volkanik dağlarda turizm var mıdır? Bakın nelerdik? Yayla turizmi hemen hemen Türkiye'nin bütün dağlarında vardır arkadaşlar. Ve yayla turizmine baktığımızda işte Erciyes Dağı arkadaşlar örnek verilebilir. Yine Doğu Anadolu bölgesindeki dağlarda yine yayla turizmine ne yapılabilir? Örnek verilebilir. Yine Erciyes Dağı deyince kış turizmi, yine yayla turizmi ne yapmıştır? Gelişmiştir. Yayla ve kış turizmi arkadaşlar gelişmiştir diyelim. Peki volkanizma arkadaşlar özellikle evet iç kuvvettir dedik ve maden çeşitliliğini ne yapar? Arttırır mı? Maden çeşitliliğini ne yapar arkadaşlar? Arttırır. Maden çeşitliliğini ne yapıyormuş? Arttıran bir dağ ya da bir iç kuvvettir diyelim. Maden çeşitliliği ve volkanik arazilerin en fazla olduğu bölge neresidir derse Doğu Anadolu bölgesi. Doğu Anadolu bölgesi özellikle volkanizmanın fazla olduğu bir bölgedir. Maden çeşitliliği nedir arkadaşlar? Burada fazladır diyelim. Peki batıdan doğuya doğru gidildikçe volkanik dağların yükseltisi artar mı? Evet. Ve hangi bölgede arkadaşlar volkanizmaya bağlı olarak doğal göller olmuş? Yani krater gölleri. Kesinlikle Karadeniz bölgesinde krater göller nedir? Yoktur. Yine Akdeniz bölgesinde volkanik dağlara ne yapmayız? Rastlayamayız sevgili arkadaşlar. Ve dikkat edeceğimiz volkanizma ile ilgili dikkat edeceğimiz şeyler bunlar sevgili arkadaşlar. Sınavda özellikle arkadaşlar volkanizma ile çıkabilecek sorular bunlardır diyelim. Ve bir tane daha söyleyeceğim ve bir özelliği daha bahsedeceğim. Bazı volkanik dağların tepelerinde neye rastlanır arkadaşlar? Özellikle kalıcı karlara ne yapılır? Rastlanır diyelim. Bunlar da Türkiye'deki volkanik dağların genel özellikleri sevgili arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi çalışmalar sevgili gençler.